That your curiosity was piqued at all. The joy of Sable is rarely to be found in your destination.
Yani haritaları kapat o zaman be adam. Bu kadar ağlayacağına. Ay ne ağladı be. Cır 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 ağlamış ya. İşte diyor ki eskiden diyor Morrowind vardı. O zamanlar haritaya marker konulmazdı filan diyor. E tamam konuluyor, okey. Şimdi marker konuluyor haritaya. Kapat markerları. Deminden beri örnek olarak gösterdi. Yani diyor ki o diyor Sable'da diyor bir şey görüyorsun, gidiyorsun oraya mesela diyor. Orada ama bir şey yok diyor. Olsun diyor, şükrediyorsun yine de burayı keşfettim falan diye diyor. E toprağım kapat o zaman Valhalla'daki markerları, harita şeyi haritayı keşfet. Anasını sattım herif. Yani Odyssey'de zaten markerları kapatma var. Red Dead Redemption'da markerları kapatma var aynı şekilde. Kapat dayı, kapat ya. Kapat, beğenmediğin Valhalla'da bundan iyi manzara bulursun ya. Ne, ne, ne anlattın ki şimdi? Ne, ne tuhaf bir yerden yakalamış kendini ya. Şükrediyorsun. Gidiyorsun mesela ilginç bir şey görüyorsun. Gidiyorsun, hiçbir şey yok. İyi ki buraya geldim diyorsun. E aç o zaman Flight Simulator. Ne şimdi buradan oyun mu övülür ne bileyim ben. Haritaya sinirlenmiş, haritası yok diyor, oyun övüyor. E kapat dayı haritaları. Ne bileyim, bakma yani haritaya. Allah Allah. <laughs> Şimdi. Neyse. <laughs> Niye yani böyle bir şey yaptın ki? Şey gibi oldu yani. Eskiden FIFA'da çok pas verilirdi. E bas pas tuşuna pas ver o zaman. Şimdi bu oyunlar bizim kendi yönetebildiğimiz deneyimler yani. Zorla değil ki. Hatta benim Red Dead Redemption'la alakalı en ciddi eleştirimlerimden bir tanesi, bilmiyorum hatırlıyor musunuz, şeydi. Ben Red Dead Redemption'ı oynarken haritayı tümüyle kapattım. Minimap'i kapattım yani. Ee, ve bütün oyunu öyle oynadım. Çok da keyif aldım. Ta ki bir göreve kadar. Bir yerde kampta bir tane herifle beraber balık tutmaya gidiyorsun, tamam mı? Gidiyorsun böyle böyle der, şey var bir tane göl var. O gölün oraya gidiyorsun, herif sana sözde yem kullanmayı öğretecek, tamam mı? Ulan ben o yem kullanmayı öğrenene kadar sekiz bin kere balık tutmuşum. Hesapta oyun tutorial anlatacak bize. Ben o arada balık questlerini tamamlıyorum. Nature questlerini. Neyse gittik, herif diyor ki al aslanım bu çekirdeleri, şuradan iki balık tut bakalım diyor. Yayında mıydım ben, hatırlıyor musunuz? Aldım o çekirgeleri, taktım attım. Balıkları lap lap balık çekiyorum. Çekirgeler bitti. sekiz tane balık tuttum. Quest ilerlemiyor bir türlü. E sonra geçtim şeye. Ne o? E bir türlü quest ilerlemiyor. Herifin yanına gittim. Herif de bana bakıyor. Quest ilerlemiyor. En son haritayı açtık. Haritada meğer Red Dead Redemption'ı yapan muhteşem ekip Red Dead Redemption'da insanlara haritayı kapatma opsiyonu vermiş ama haritadaki çıkan sarı markerlara bir yardımcı olmamış. Meğer ben o gölden balığı şurada değil, şurada değil, şurada değil, şurada değil, şurada değil, tam şuradan tutmam gerekiyormuş.
Tam oraya geçtim. Bu sefer çekirge bittiği için quest ilerlemedi. Quest ilerlemediği için restart attım quest'i. Tekrar herifle beraber bütün o yolculuğu yaptık. Bütün yolculuk boyunca herif bana ecdadının hangi kıtadan göçtüğünü ve çektiği zorlukları falan anlattı. Çünkü Red Dead Redemption'da herkesin hikayesi aşırı önemli. Gölün oraya gittik. Heriften aldım çekirgeleri. Tam herifin söylediği yerden bir tane balık tuttum. Herif dedi ki hadi bakalım Arthur, bitti quest dedi. Böyle quest tasarlanır mı ya? Red Dead Redemption iki. Neyse işte. Yani haritayı kapatmaya izin verip sonra kapattığında peki haritayı kapatanlar ne yapacak diye soramamış bir oyundu Red Dead Redemption ikide, üzülmüştük. Yani neyse, harita olması olmaması iki bin yirmi birde bu kadar büyük bir övgü ya da gömgü noktası olmamalı ya.